Hazır mısın? Evet. Bugün Mira ile beraber tavuk köftesi yapıyoruz.
Bu.
Evet, karıştır, karıştır, karıştır. Bravo.
Come.
Evet. Bu da soğanımız.
Eko.
Evet, karıştırmaya devam et anneciğim. Tadı nasıl olacak onun? Hmm, enfes.
Mama.
Evet mama. Hazır mısın? Maydanoz da geliyor. Şöyle kaşık alalım. Evet Mira, karıştırmaya devam et anneciğim.
E. E. B.
Nasıl gidiyor?
D.
Güzel mi?
D.
<laughs> Ay kızım, mama mı yapıyorsun?
Mama.
Tavuk köftesi yapıyoruz sana.
A.
Aa, düştü mü? Bir şey olmaz, düşebilir. Olsun, aldım.
K.
Karıştırayım mı?
A.
Elimle karıştırmayayım mı? Ama köfte yapacağız. Elimle şekil vermem gerekiyor, karıştırmam gerekiyor.
K.
Peki.
M.
Maydanoz mu yiyorsun?
E.
<laughs> Afiyet olsun yavrum.
A.
Am.
K.
Hı?
K.
Evet arkadaşlarım dışarı çıkmışlar.
A. K.
Evet, yemek yedikten sonra biz de çıkacağız.
Na. Na.
Çınar mı?
Na.
Seslen bakalım kameradan, Çınar'a gelecek mi?
Na.
Kameradan.
Na.
<laughs> Çınar. Ama bahçede olan Tuna. Evet Tuna. Efendim anneciğim. Mama, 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 mama. Şurada ne var biliyor musun? Maydanoz. <laughs> Bak şurada. Aldım. <laughs> Evet.
K. K.
Afiyet olsun. <laughs> Hadi bir, iki, üç. Ham, bravo. <laughs> Güzel mi? Nasıl, beğendin mi? Mira doydun mu? Beğendin mi? Ah, tamam inelim.